Merhabalar. Bugün desenli panel seperatör yapımından bahsedeceğiz. İlk olarak dış hatları oluşturacak dikdörtgenimizi çiziyoruz. beş yüze binlik bir dikdörtgen çizip merkeze atıyorum. Daha sonrasında bu dikdörtgenimizin içerisine rastgele noktalar atmak istiyoruz. Rastgele noktaları da Tools, Points, Seedling komutuyla yapıyoruz. Komuta tıkladığımızda önceki çizgimizi gösteriyoruz. Sonra onaylıyoruz. Number of points dediği kısım kaç adet nokta istediğimizle alakalı. Buradan değerini yazıyoruz. Minimal distance dediği kısım noktalar arası mesafenin ne kadar olacağı. Burada yine istediğimiz değeri yazdıktan sonra bize rastgele noktalar atıyor. Bu noktaların konumunu değiştirmek istersek ürün ağacından sağ klik edit diyerek şu şekilde noktalarımızı gösterip seedling komutunu buradan görüyoruz. Seedling komutuna sağ klik regenerate deyip move points around their location'dan regenerate dediğimizde bu şekilde rastgele gelen noktaların konumlarını da değiştiriyor. Daha sonrasında bu noktalarımızın etrafını belirli alanlarla kapatmak istiyoruz. Bunun da komutu curve altında serial curves ve triangulation. Triangulation komutuna bastığımızda iki farklı alan oluşturma şekli bize gösteriyor. Triangulation ve Voronoi diagram. Triangulation dediği kısım üçgenlerle yüzey oluşturma kısmı. Voronoi diagram dediği kısımsa noktaların etrafını farklı alanlarda kapatması. Biz Voronoi diyagramı kullanacağız. Points dediği noktaları gösteriyoruz. Daha sonrasında onaylıyoruz. Sonrasında da dış hat çizgilerini gösteriyoruz. Ve bakın bize bu şekilde çizgilerin etrafını belirli alanlarla kapatmış oluyor. Daha sonrasında bu alanları seperatör ya da desenli panel dediğimiz kısma dönüştürmek için kalınlık vermemiz gerekiyor alanlara. Bunu da Create Offset Contour ile yapıyoruz. Herhangi birine tıklayıp ne kadar et kalınlığı vermek istiyorsanız ben dokuz diyorum. Daha sonrasında bu et kalınlığını hepsini uygulayabilmek için yine ürün ağacımızdan sağ klik buradan gelerek offsetlediğimiz çizgimize dokunuyoruz. Şu şekilde çizgimize dokunduktan sonra bakın burada Offset Curve with Distance diyor. Bunu da yine sağ klik yaparak Serial Copy, seri kopyalama ve bakın otomatiğe bastığımızda bütün alanları algılayıp dokuz et kalınlığı bize vermiş oluyor. Daha sonrasında bu et kalınlığını da vermiş olduğumuz panelimiz, separatörümüze kalınlık vereceğiz. Normal extrude komutuyla çoklu seçim yaparak her iki tarafı da seçerek istediğimiz kalınlığı veriyoruz. Ben dokuz istiyorum dedikten sonra panelim hazır oldu. Buradan panelimi şöyle ön kısma doğru alıyorum. Şuradan da Bir render görünümüne geçelim. Panelimiz hazır. Eğer işlem bittikten sonra da paneli değiştirmek istersek, noktaların yerlerini değiştirmek istersek yine aynı şekilde sağ klik, edit dedikten sonra noktaları göstererek seedling'e regenerate diyoruz. Yine move points around their location dedikten sonra regenerate derseniz bakın farklı farklı şekilde size yine değişim sağlayabilir. Genel olarak desenli panel ve seperatör çizimi bu şekildedir.